İncirin meyvesi kadar yapraklarının da sağlık açısından son derece faydalı olduğunu biliyor muydunuz? İncir meyvesi içerisinde bol miktarda lif barındırır. Ancak, incir yapraklarında bu lifin daha fazla olduğu bilinmektedir. Peki, incir yaprağının ne gibi faydaları vardır, incir yaprağı hangi hastalıkların önlenmesine yardımcı olur merak ediyorsanız, tüm detaylar videomuzda. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İncir yaprağının kan şekerini ve kan basıncını dengelemeye, kas spazmını azaltmaya, kabızlık sorunlarına ve hatta meme kanseri hastalığına iyi geldiği bilinmektedir. İncir yaprağı, dut ağacı yapraklarının ailesi olarak bilinmektedir. Yapılan araştırmalar sonucunda, incir yaprağının diyabet hastalığı semptomlarını ortadan kaldırmasa da, önemli derecede azalttığı ortaya çıkmıştır. Kurutulmuş incir yapraklarından hazırlanan çayın, kolesterol seviyelerinin yanı sıra, glikoz seviyelerini de düşürdüğü gözlemlenmiştir. İncir yapraklarından hazırlanan çayın, diyabetin neden olduğu oksidatif stres ile mücadeleye yardımcı olan, antioksidan seviyelerini normalleştirmeye yardımcı olduğu ortaya çıkmıştır. Özellikle incir meyvesinin bol miktarda lif barındırdığı biliniyor. Ancak bu miktarın, incir yapraklarında daha fazla olduğu ortaya çıkarılmış durumda. Aynı zamanda, önemli vitamin ve mineraller depo kaynağı olarak, pek çok hastalığın önüne geçmek için oldukça önemli bir potansiyel teşkil ediyor. Farklı kullanım yöntemleri üzerinden, düzenli olarak incir yaprakları değerlendirilebilir. İncir yaprağı faydaları nelerdir, neye iyi gelir? İşte, incir yaprağının mucize faydaları. Birçok farklı kullanım amacı ile öne çıkan incir yaprağı, insan sağlığı açısından oldukça önemlidir. Özellikle son dönemlerde yapılan araştırmalar neticesinde, hayati risk taşıyan tehlikelere karşı koruma imkanı sağladığı ortaya çıkarılmıştır. Metabolizmayı güçlendirir. İncir yaprağının enerji veren bir etkisi vardır. Verdiği enerji sayesinde metabolizmayı da canlandırır. İncir yaprağını tükettiğinizde, metabolizma hastalıklarının önüne geçebilirsiniz. İncir yaprağı sayesinde, sindirim sorunları da önlenmiş olur. Kan şekerini dengeler. Şeker hastalığı yaşayan kişilere de çare oluyor. Kan şekerini dengeleyici yönüyle dikkatleri üzerine toplayan incir yaprağı, doğal insülin içermektedir. Uzman onayından sonra tüketilen incir yaprağı, diyabet hastalarının hayatını kolaylaştıran bir takviye olabilmektedir. Hemoroid etkilerini hafifletir. İncir yaprağı, hemoroid probleminin de bitkisel ilacıdır. İncir yaprağının kaynatılması ve kaynayan suyun soğutulmasıyla tedavi yapılabilir. Yaprakları kaynadığında, suya faydalı minerallerini bırakır. Bu su ise, basur hastalığının çaresidir. Suyun ılık veya soğuk halde hemoroid bölgesine sürülmesi, o bölgedeki yanma ve kaşıntıyı dindirmektedir.
Solunumu rahatlatır. Kış günlerinden hemen etkilenen bir yapınız varsa, mutlaka evinizde incir yapraklarını bulundurmalısınız. Solunum hastalıklarını tedavi eden incir yaprakları, sıcak suyla buluştuğunda boğaz yolunu rahatlatır. Ses kısıklığı ve öksürük gibi durumları da ortadan kaldıran incir yaprağı, bitkisel bronşit ilacınız olmaya aday. Kalp rahatsızlığı riskini azaltır. Kurutulmuş incir yapraklarının, koroner kalp hastalığının önlenmesine yardımcı olduğu gösterilmiştir. Kalp krizlerinin birincil nedeni olan trigliseritleri düşürmede yardımcı olurlar. Kuru incir yaprakları, kalp krizi ve koroner kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olan omega 6, omega 3 ve fenol içerir. Hipertansiyon tedavisinde etkilidir. Hipertansiyon yetişkinlerin bir numaralı sessiz katilidir. Birdenbire ve uyarı vermeden ortaya çıkabilir. Siyah kimyon tohumu ile incir yaprağı çayı içmek, hipertansiyon seviyelerini azaltabilir. Bağırsakları çalıştırır. İncir yaprağı, bol lif içeren bir bitki yaprağıdır. Bu özelliği sayesinde, bağırsak hastalıkları ortadan kaldırılır. Zaman zaman yaşanan bağırsak durgunluğuna kesin çözüm arayanlar, incir yaprağından bitki çayı hazırlayarak bağırsaklarını boşaltabilir. Pektin içeren incir yaprakları, kanı temizleyerek bedenin zararlı maddelerden arınmasını sağlar. Doğal antibiyotik. İncir yaprağı doğal antibiyotik etkisi olan bir besindir. Bu yaprağı farklı şekillerde tüketerek, vücudunuzda yer edinmeye çalışan enfeksiyonu temizleyebilirsiniz. İdrar yolu enfeksiyonu gibi durumlarda akla gelen incir yaprağı, vücut direncini artırır ve enfeksiyonun kısa sürede atılmasını sağlar. Cilt sorunlarını iyileştirir. Zona gibi cilt hastalıklarını iyileştirici yönü olan incir yaprağı, kaynatılıp soğutulduğunda zonanın etkilerini hafifletir. Kaşıntı, yanma ve batma gibi cilt şikayetleri için aklınıza gelecek incir yaprağı, cilt tahrişlerini rahatlatarak iyileştirir. İncir yaprağı suyunu, ılık ya da soğuk şekilde cildinize uygulayabilirsiniz. Kemikleri güçlendirir. Kemik oluşumunu uyaran ve yaralanmalardan ya da kemik kaybından, yeniden gelişmeyi artıran fosfor içeriği yüksektir. İncir yaprağında bulunan vitamin ve mineraller arasında, kalsiyum da yer alır. Kalsiyum, güçlü kemiklerin sırrıdır. Kemik yapısının güçlenmesi için tüketilmesi önerilen incir yaprağı, kas ve kemik hastalıklarını da önler. Kanserli hücrelerin oluşumunu önler. Serbest radikaller ile savaşan incir yaprağı, içerdiği vitaminler sayesinde kanserli hücreleri yok edici etkiye sahiptir. Kansere karşı önlem almak için, incir yapraklarından çay hazırlayıp tüketebilirsiniz. Dilerseniz sakız çiğner gibi bir parça yıkanmış incir yaprağı çiğneyerek, vücudunuzu koruma altına alabilirsiniz. Kilo verdirir. İncir yapraklarının müshil etkisi vardır ve sık sık lavaboya girmenize ve açlığı azaltmanıza yardımcı olur.
İncir yaprağı sütü neye iyi gelir? İncir yaprağı sütünü siğil ve nasırlara uyguladığınızda, kısa zamanda kaybolduklarını göreceksiniz. Çok eski zamanlarda, Anadolu'da akrep ve böcek ısırmalarında incir yaprağı sütü kullanılmıştır. İncir yaprağı sütü, mikrobu kırması için yaralı bölgeye uygulanır. Cilt lekesini kamufle eden incir yaprağı sütü, düzenli olarak cilde uygulandığında lekenin deriden temizlenmesini sağlıyor. Kulak çevresinde oluşan sivilce ve lekeleri de, incir yaprağı sütüyle temizleyebilirsiniz. Ayrıca, pek çok kozmetik ürününde kullanılan incir yaprağı sütü, cildin daha parlak görünmesini sağlar. İncir yaprağı nasıl kullanılır? İncir yaprağı, sedef hastalığı, kabızlık, diyabet gibi birçok rahatsızlık için kullanılmaktadır. İhtiyaçlarınızı karşılaması için, incir yaprağını bilinçli ve kontrollü şekilde kullanmanız önerilir. Tüketmeden önce şu bilgileri hatırlayabilirsiniz. Ağrı kesici. İncir yaprağından çay hazırlayıp, bu çayı gün içinde içebilirsiniz. Diz ve kemik ağrılarını dindirmek için, soğumuş çayı diz kapaklarına krem gibi sürebilirsiniz. Cilt tahrişleri. İncir yaprağını cilt sorunlarını önlemek için kullanacaksanız, bir cezve içinde taze yaprakları suyla beraber kaynatın. Suyun soğumasını bekleyin ve pamukla tahriş olan bölgeye sürün. Ağız kokusunu önleme. Gün içinde ufak bir parça taze incir yaprağını çiğneyip, daha sonra yutmadan atabilirsiniz. Mantar ve sivilce. İncir yaprağından çıkan sütü, mantar ve sivilce olan bölgeye sürerek yedirin. İncir yaprağı çayı nasıl hazırlanır? Öncelikle 3 ya da 4 tane incir yaprağı doğranır. Üzerine yarım litre kaynar su dökülmek suretiyle, 10 veya 15 dakika boyunca demlendirilir. Böylece ister soğuk, ister sıcak tüketim imkanı elde edilebilir. Aynı zamanda, tatlandırmak için biraz bal ya da limon suyu eklemek mümkün. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.